Doki Doki 22 Eylül 2017'de piyasaya çıkmış, başlangıçta flört simülasyonu gibi dursa da aslında dördüncü duvarı yıkan psikolojik bir korku oyunudur. O zaman hadi videomuza geçelim. Oyun, Sayori adında bir kızın bize doğru koşmasıyla başlıyor. Öğreniyoruz ki bu kız komşumuz ve çocukluk arkadaşımız. Onunla birlikte okula gidiyoruz ve kendisinin de olduğu edebiyat kulübünden bahsediyor ve bizim de katılmamız için ısrar ediyor. Biz de ısrarlarına dayanamayıp kulübe katılıyoruz ve orada 3 yeni farklı kişiyle tanışıyoruz. İlk olarak Monika. Kendisi sürekli meşgul, zeki, atletik ve bu kulübün başkanıdır. Natsuki, kızgın, tsundere çakması bir kezbandır. Yuri, kendisi tam bir kitap kurdudur. Zeki birisidir ama biraz psikopat bir karakterdir. Oyunun ilk 3 günü herhangi bir anormallik yok. Ama bir gün Sayori okula gelmiyor. Gene her zamanki gibi geç kaldığını düşünüyoruz. Okula gidiyoruz ve onun bize yazdığı şiiri görüyoruz. Şiiri okuyunca içimiz ürperiyor. Sayori için endişelenmeye başlıyoruz. Bu yüzden hemen okuldan çıkıp Sayori'nin evine doğru hızlıca gitmeye başlıyoruz. Evine giriyoruz. Ardından odasına ve onu intihar etmiş bir şekilde görüyoruz. Peki Sayori niye intihar etti? Birkaç gün öncesine kadar gayet normaldi ve mutluydu. Onu bunu yaptıran şey neydi ya da yapan kişi? Bunun sebebini ileride öğreneceğiz. Ve kayıt aldığımız dosyaya tıklayınca ise kayıt dosyası bozuk hatası veriyor ve bize hemen yeni bir oyuna başlatıyor. Ama garip bir şeyler vardı. Sayori sanki ölmemiş, tüm varoluştan silinmiş gibiydi. Onu kimse hatırlamıyordu ve buna biz de dahil. Sayori öldükten sonra oyuna normal bir şekilde devam ediyor. Oyun sıfırdan başlamış bir şekilde. Kimse Sayori'nin varlığından sanki daha önce hiç haberi olmamış gibi. Ama oyunda ufak ufak hatalar olmaya başlıyor. Ufak glitchlenmeler. Ve ilk olay gerçekleşiyor. Natsuki ile Yuri ciddi bir kavgaya tutuşuyorlar. Ve kavganın sonucunda Natsuki ile Yuri ikisi arasında bir seçim yapmamız için bize dönüyor. Ve tam işler karışmışken Monika araya giriyor. Ve bir nevi bizi o kaoslu yerden kurtarıyor. Ama çok kurtarıyor denemez. Çünkü bizi, karakterleri bu duruma düşüren ta kendisiydi. Ve Monika'nın yaptığı tek hata bu da değildi. Yaptığı ilk hata Sayori'nin intihar etmesine sebep olmaktı. Yaptığı hatalar bunlarla da sınırlı değildi. İleride Yuri'nin ölümünden de sorumluydu. Yuri bize aşkını itiraf ediyor. Normalde evet dersek intihar edeceğini bildiğim için hayır dedim. Belki bir şeyler değişir diye ama değişmedi çünkü karakter çoktan delirmiş.
Yuri'nin ölümünden sonra bir hafta geçiyor ve bir hafta boyunca dibinden ayrılmıyoruz. Bu da Monika'nın yaptığı bir hataydı. Ve nihayet bir hafta geçiyor. En doğal tepkiyi Natsuki veriyor ama Monika için aynısı söylenemez. Monika bu durumu telafi edeceğini söyleyip Yuri'yi siliyor. Aynı zamanda Natsuki'yi de siliyor. Peki Monika tüm bunları nasıl yapabiliyor? Karakterleri nasıl intihara sürükleyebiliyor? Ve intihar eden arkadaşını gördükten sonra nasıl bu kadar sakin kalabiliyor? Cevap aslında basitti. Çünkü Edebiyat Kulübü'nü ve Edebiyat Kulübü'nün üyelerini hepsini kendi yapmıştı. Onların kişiliklerini hepsini o belirlemişti. Peki Monika nasıl her şeyi kontrol edebiliyor? Bu soruya Monika'nın cevabı ise şöyle. Arkadaşlarımın özgür iradelerinin bile olmadığını bilmek, onları nasıl özleyebilirim ki? Sadece sana aşık olmak için tasarlanmış bir avuç otonom kişiliği. Onların sana aşık olmalarını önlemek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama bu oyuna işlenmiş garip bir çeşit kaçınılmazlık olsa gerek. Nahoş şeylere tanık olmak zorunda kaldığın için gerçekten çok kötü hissettim. Ama daha sonra senin de benimle aynı bakış açısına sahip olduğunu, buna sadece bir oyun gözüyle baktığını fark ettim. Onların sana aşık olmalarını önlemek için elimden gelen her şeyi yaptım. Bunu derken ileride bunu nasıl yaptığını da açıklıyor konuşma esnasında. Dediğine göre Yuri'nin ayarlarıyla oynuyor bize aşık olmaması için ama bu Yuri'yi delirtiyor. Ama sonuç olarak başarısız oluyor ve Yuri kendini öldürüyor. Ve böylece senaryo iyice bozulmuş oluyor. Ve sohbet böyle devam ediyor. Oyuna girip çıktığımızda ise canının acıdığını söylüyor. Ve bunu birkaç defa daha tekrarlayınca bizim oyundan çıktığımızı ve yapmamızı rica ediyor. Biz Monika'yı silene kadar herhangi başka farklı bir şey gerçekleşmiyor. Ve Monika'yı sildiğimizde ise şunlar oluyor. Kendisi silinmemek için biraz direniyor ama sonunda dosyası siliniyor. Ve o da ne? Monika'yı sildikten sonra oyuna giriyoruz ve oyun normal bir şekilde devam ediyor. Ama tek eksikse Monika. Oyun böyle birkaç dakikada devam ediyor. Ama sonra öğreniyoruz ki Sayori olan biten her şeyin farkındaymış ve bize bunun için teşekkür ediyor. Monika'yı sildiğimiz için. Ama sonra o da aynı Monika gibi konuşmaya başlıyor. Bize aşık olmuş ve bizim hep onun yanında olmamızı istiyor. Ama sonunda Monika bize bir şekilde yardım ediyor ve oyun başından beri sonunda bir boka yarıyor.
Ve oyun Monika'nın Sayori'yi silmesiyle bitiyor. Ve evet, oyun bitti. Ama bu tek bir son değil. Bu oyunun toplam 4 farklı sonu vardır bununla birlikte. Eğer diğer tüm sonları da göstermemi isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu sonla birlikte Monika'nın bize yazdığı şarkıyla sizi baş başa bırakıyorum.
Can you hear me? <clears throat> Hi, it's me. So you know how I've been like practicing piano and stuff? And not really any good at it yet, like at all. But I wrote you a song and I was kind of hoping that I could show it to you because I worked really, really hard on it. So, yeah. Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you. The ink flows down into a dark puddle. Just move your hand right the way into his heart. But in this world of infinite choices, what will it take just to find that special day? What will it take just to find that special day? Have I found everybody a fun assignment to do today? When you're here, everything that we do is fun for them anyway. When I can't even read my own feelings, what good are words when a smile says it all? And if this world won't write me an ending, what will it take just for me to have it all?
Does my pen only write bitter words for those who are dear to me? Is it love if I take your, is it love if I set you free? The ink flows down into a dark puddle. How can I write love into reality? If I can't hear the sound of your heartbeat, what do you call love in your reality? And in your reality, if I don't know how to love you, I'll leave you be.